Elçin'le Lezzetler YouTube kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere alışılmışın dışında şekliyle, harika sunumuyla bir pasta tarifiyle geldim. Kütük pastamızın malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum ve yapılışına geçiyorum. İlk olarak kremamı hazırlıyorum. 2 bardak sütümü tencereye aldım. Üzerine şeker ve unu ekleyip kaynayana kadar orta ateşte pişiriyorum. Kaynayan kremama bir paket vanilyayı ekleyip altını kapatıyorum ve arada karıştırarak soğumaya bırakıyorum. Pastamızın üzerini kaplamak için çikolatalı ganaj hazırlıyoruz. Ganajımız için bir paket kremayı küçük bir tencereye alıp üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Sadece tereyağım eriyene kadar ısıtıyorum. Kremayı asla kaynatma seviyesine getirmeyin. Tereyağı da eriyince ocağın altını kapatıp içine 160 gram bitter çikolatayı ekleyip çikolatalar eriyene kadar karıştırıyorum. Ganajdan 2 yemek kaşığı kadar beyaz pişirdiğim kremamı ekleyip ganajın ağzını kapatıp dolapta soğumaya bırakıyorum. Çikolatayı kremaya güzelce yediriyorum ve kremam tamamen soğuyana kadar bir kenarda bekletiyorum. Şimdi pasta kekimizi hazırlamaya başlayalım. Yumurta sarılarını ve beyazlarını ayırdım. Yumurta sarılarının içine şekeri ekleyip çırpmaya başlıyorum. Biraz çırpınca içine 2 yemek kaşığı sıcak su ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Un, vanilya, 1 tatlı kaşığı da kabartma tozunu eleyerek ekliyorum. Biraz çırpınca karışımı bir kenara alıyorum ve yumurta beyazlarını hazırlamaya başlıyorum. Yumurta beyazlarının içine bir çimdik kadar tuz ilave edip yumurta beyazlarım katı bir kıvam alana kadar iyice çırpıyorum. Yumurta beyazlarımı kek harcıma azar azar ekleyerek yumurta beyazlarını söndürmeden güzelce yediriyorum.
Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime pandispanya hamurumu eşit bir şekilde yayıyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında 10 dakika kadar pişiriyorum. Çok hızlı pişen bir hamur olduğu için gözünüz üzerinde olsun. Benim pandispanyam 10 dakikada pişti. Üzerine yağlı kağıt serip ters çeviriyorum ve zemindeki yağlı kağıdı kek sıcakken çıkarıyorum. Soğuduğunda çıkarmak çok daha zor olacaktır. Aynı yağlı kağıdı tekrar üzerine koyup kek soğumadan rulo yapıyorum ve üzerine bir bez örtüp kek iyice soğuyana kadar bekletiyorum. Pandispanyam soğurken kremamızın son aşaması olan 1 yemek kaşığı krem şanti ekleyip çırpıyorum. Dolapta beklettiğimiz ganajımızı da daha köpük köpük bir kıvam alması için biraz mikserle çırpıyorum. Soğuyan pandispanyamı dikkatli bir şekilde açıyorum. Kremamı eşit bir şekilde her yerine sürüyorum. Kremamızdan 2-3 yemek kaşığı kadar ayırıyoruz. Pastamızın üzerine dekor olarak kullanacağız. Pastama biraz da küçük küçük doğranmış muzlar ekleyeceğim. Pastamı yine yağlı kağıt yardımıyla çok gevşek olmayacak şekilde sarıyorum.
Daha düzgün durması için iki kenarından da ince birer dilim kesiyorum. Kütük pastamızın daha hoş görünmesi için bir bıçak yardımıyla 3 tane kovuk açacağım. Kestiğimiz kovukların içini ganaj kreması ile dolduruyorum ve küçük parça keki tekrar üzerine kapatıyorum. Pastamın her yerini ganaj ile güzelce kaplıyorum. Pastamın kovuklarına ve uç kenarlarına ayırdığım kremadan sürüyorum. Pastamın üzerine vereceğim şekillerin daha belirgin olması için dolapta biraz soğumaya bırakıyorum. Bir saat kadar soğuttum. Şimdi çatalın ucuyla güzelce üzerine çizikler atıyorum.
Kovuk kısımlarında bir kürdan veya çöp şiş ile şekillendiriyorum. Pastamın altından yağlı kağıtları kolayca alabilmek için parça parça koymuştum. Şimdi onları da alıp son rötuşlarımı yapıp pastamı sunuma hazırlıyorum. Pastamızı en az 6 saat dolapta dinlendirip servis ediyoruz. Gerçekten görüntüsü bir ağaç kütüğünü anımsatmıyor mu? Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.